Sayın Noterim ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Kahramanmaraşlı hemşehrilerimiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Kahramanmaraş 12 Şubat Merkez 2 Ada 12. Etap Kentsel Dönüşüm Projesi kura çekilişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Kentsel Dönüşüm Başkanlığı resmi YouTube hesabından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişe başlamadan önce çekiliş hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü yapılacak kura çekilişlerimizde 181 hak sahibimiz ve 149 konutumuz bulunmaktadır. Kura çekilişlerimiz Ankara 66. Noterliği denetiminde gerçekleştirilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra ilan edecektir. Kura çekilişlerinin şimdiden tüm hak sahiplerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor ve canlı yayınımıza kura çekilişe devam ediyoruz. Harun Kıyak, B1 blok 3. etap, düzeltiyorum B1 blok 3. kat 12 numaralı daire.
Mehmet Sünbül ve hissedarları A3 blok 1. kat 1 numaralı daire. Gülseren Yüzeroğlu B1 blok 1. kat 2 numaralı daire. Murat Bülbül ve hissedarları B1 blok 1. kat 3 numaralı daire. Güllü Kelebek B1 blok 3. kat 13 numaralı daire. Yalçın Saka B1 blok 2. kat 8 numaralı daire. Kahramanmaraş İlim Hizmet ve Vakfı B1 blok 2. kat 7 numaralı daire. Sıtkı Birol Balık A3 blok 1. kat 5 numaralı daire. Arzu Özaydın A1 blok 1. kat 4 numaralı daire. İrem Önal C1 blok 1. kat 3 numaralı daire. Rauf Oktay Tuncel C1 blok 1. kat 2 numaralı daire. Hilal Kıvrak A3 blok 1. kat 4 numaralı daire. Gülşah Gök A1 blok 1. kat 6 numaralı daire. Hikmetcan Aydın A1 blok 1. kat 7 numaralı daire. Selahattin Balcıoğlu C2 blok 1. kat 1 numaralı daire. Ferhat Kozan A2 blok 1. kat 5 numaralı daire. Ökkaş Erşan A3 blok 1. kat 7 numaralı daire. Mehmet Ayaz Ali Aydın ve hissedarları F1 blok 1. kat 3 numaralı daire. Musa Kuş C2 blok 1. kat 4 numaralı daire. Hacı Hayri Dingiş A1 blok 1. kat 3 numaralı daire.
Zeynel Abidin Şerefoğlu ve hissedarları F1 blok 1. kat 1 numaralı daire. Halim Şükrü Kaynar A3 blok 1. kat 6 numaralı daire. Tülin Genç ve hissedarları A2 blok 1. kat 1 numaralı daire. Yaşar Dilli A1 blok 1. kat 1 numaralı daire. Esabil Bülbül A2 blok 1. kat 3 numaralı daire. Nahide Yüzeroğlu A1 blok 1. kat 5 numaralı daire. İbrahim Gürün A3 blok 1. kat 3 numaralı daire. Elif Yıldız C2 blok 1. kat 2 numaralı daire. Zeynep Yalın ve hissedarları F1 blok 1. kat 10 numaralı daire. Nuran Gürler B1 blok 1. kat 5 numaralı daire. Ayten Cemile Sinek C2 blok 1. kat 3 numaralı daire. Şükriye Balcıoğlu C1 blok 1. kat 1 numaralı daire. Halit Mucuk B1 blok 1. kat 1 numaralı daire. Abdullah Aktemur ve hissedarları A2 blok 1. kat 6 numaralı daire. Mehpare Özdemir D1 blok 1. kat 3 numaralı daire. Funda Mercan A2 blok 1. kat 7 numaralı daire. Erdoğan Saka F1 blok 1. kat 8 numaralı daire. Serhat Aktemur D1 blok 1. kat 2 numaralı daire. Hacer Yıldız ve hissedarları F1 blok 1. kat 5 numaralı daire. Mehmet Tepeli D1 blok 1. kat 4 numaralı daire. Sevil Atalar ve hissedarları F1 blok 1. kat 9 numaralı daire. Gülbeyaz Bolat F1 blok 1. kat 4 numaralı daire.
Şeyma Karabaş ve hissedarları B1 blok 1. kat 4 numaralı daire. Sakıp Hamza bulunduğu A3 blok 1. kat 2 numaralı daire. Ökkeş Karatut A2 blok 1. kat 4 numaralı daire. Gökhan Dizi Büyük A1 blok 1. kat 2 numaralı daire. Aslıhan Karakoç Geçici ve hissedarları D1 blok 1. kat 1 numaralı daire. Seyhan Şerife Işık Taç Yıldız A2 blok 1. kat 2 numaralı daire. Nazife Demirci ve hissedarları F1 blok 1. kat 2 numaralı daire. Fatih Kocabaş A2 blok 3. kat 15 numaralı daire. Hayriye Kocaer C2 blok 3. kat 13 numaralı daire. Mehmet Gölbaşı A2 blok 3. kat 19 numaralı daire. Cihan Özdil ve hissedarları F1 blok 2. kat 19 numaralı daire. Elvan Şahin F1 blok 3. kat 21 numaralı daire. Leyla Altun ve hissedarları A3 blok 3. kat 20 numaralı daire. Tuncay Akbayır C1 blok 3. kat 11 numaralı daire. Mehmet Tekçe A1 blok 3. kat 18 numaralı daire. Güldane Karpuz A2 blok 3. kat 18 numaralı daire. Ayşe Kaşık A3 blok 2. kat 12 numaralı daire. Fatih Şerbetçi A3 blok 3. kat 15 numaralı daire. Halil İbrahim Tarakçıoğlu A3 blok 3. kat 21 numaralı daire. Mahinur Pirahmetoğlu ve hissedarları A1 blok 2. kat 10 numaralı daire. Orhan Atasoy A3 blok 2. kat 14 numaralı daire.
Tahir Tıraş, F1 blok 3. kat 29 numaralı daire. Saniye Yıldız, D1 blok 2. kat 5 numaralı daire. Mahmut Erdihan ve hissedarları C1 blok 2. kat 7 numaralı daire. Nur Hayat Çayır ve hissedarları F1 blok 3. kat 28 numaralı daire. Atike Kara, F1 blok 2. kat 11 numaralı daire. Fatih Peköz, B1 blok 2. kat 6 numaralı daire. Kadriye Rüben, F1 blok 3. kat 30 numaralı daire. Mediha Kaynar, F1 blok 2. kat 18 numaralı daire. Ömer Akbolat, A2 blok 2. kat 12 numaralı daire. Haydar Kasap Karaoğlan, A3 blok 2. kat 9 numaralı daire. Bekir Taşdemir, A1 blok 2. kat 11 numaralı daire. İlhan Burtaçkıray, A3 blok 3. kat 19 numaralı daire. Fatma Karademir ve hissedarları A1 blok 2. kat 12 numaralı daire. Ümmühani Söyler ve hissedarları F1 blok 2. kat 15 numaralı daire. İsmail Avcı, C2 blok 2. kat 6 numaralı daire. Nebi Kalkan, F1 blok 3. kat 24 numaralı daire. Elife Sevdi Buldu ve hissedarları A3 blok 3. kat 18 numaralı daire. Şevket Yaşar, C2 blok 2. kat 7 numaralı daire. Abbasiye Şişman, B1 blok 3. kat 14 numaralı daire. Ali Nail Kanadı Kırık, C2 blok 2. kat 8 numaralı daire. Ayhan Semerci, A1 blok 3. kat 21 numaralı daire. Asiye Yanık, F1 blok 3. kat 23 numaralı daire. Şeyma Nur Zengi, A1 blok 2. kat 13 numaralı daire.
Yunus İlhan A3 blok 2. kat 8 numaralı daire. Ayşe Dökücü ve hissedarları A1 blok 3. kat 17 numaralı daire. Hacı Mehmet Bozok C1 blok 3. kat 10 numaralı daire. Hüsniye Uysal ve Çetin C1 blok 3. kat 12 numaralı daire. Makine Mühendisleri Odası A2 blok 3. kat 21 numaralı daire. Zuhal Yemşen A2 blok 2. kat 11 numaralı daire. Zeki Yıkan A2 blok 2. kat 13 numaralı daire. Ömer Akpınar A2 blok 3. kat 16 numaralı daire. Fehmi Kocabaş ve hissedarları F1 blok 2. kat 20 numaralı daire. Beyhan Karaküçük C1 blok 2. kat 6 numaralı daire. Aynur İster D1 blok 2. kat 7 numaralı daire. Ali Pur ve hissedarları B1 blok 3. kat 11 numaralı daire. Ömer Faruk Ardıç F1 blok 3. kat 25 numaralı daire. Çelebi Demirel D1 blok 2. kat 6 numaralı daire. Hatice Avcı A1 blok 3. kat 19 numaralı daire. İsmail Saka C1 blok 2. kat 5 numaralı daire. Esma Maraşlıoğlu ve hissedarları D1 blok 3. kat 11 numaralı daire. Şule Alıcı A2 blok 2. kat 8 numaralı daire. Zafer Deli Gönül A3 blok 3. kat 16 numaralı daire. Ayşe Odunkesen ve hissedarları B1 blok 2. kat 9 numaralı daire. Remzi Altunay A1 blok 3. kat 16 numaralı daire. Ömer Şerbetçi A1 blok 2. kat 8 numaralı daire. Adalet İlhan ve hissedarları A1 blok 2. kat 14 numaralı daire. Mehmet Pür A1 blok 3. kat 15 numaralı daire. Yusufcan Umu ve hissedarları B1 blok 2. kat 10 numaralı daire.
Özkan Zengi, A3 blok 2. kat 13 numaralı daire. Ahmet Yenipınar, A3 blok 2. kat 10 numaralı daire. Belgin Dingiş, A1 blok 2. kat 9 numaralı daire. Behice Doğan, A3 blok 3. kat 17 numaralı daire. Kasım Aktemur ve hissedarları C2 blok 3. kat 11 numaralı daire. Meliha Üzgün, A2 blok 3. kat 17 numaralı daire. Ahmet Sağır, C1 blok 3. kat 13 numaralı daire. Mehmet Edikli, D1 blok 2. kat 8 numaralı daire. Emel Coşanay ve hissedarları D1 blok 3. kat 12 numaralı daire. Bekir Baki Paksoy, F1 blok 2. kat 12 numaralı daire. Hacı Ökkeş Kalkan, A3 blok 2. kat 11 numaralı daire. Ayşe Yılıdır, A2 blok 2. kat 14 numaralı daire. Salih Topalak, F1 blok 2. kat 13 numaralı daire. Güldane Dokumacı, A2 blok 2. kat 9 numaralı daire. İsmail Kalkan, D1 blok 3. kat 9 numaralı daire. Vehbi Doğar, A1 blok 3. kat 20 numaralı daire. Ayşe İncimez, B1 blok 3. kat 15 numaralı daire. Umut Berkay Us ve hissedarları A2 blok 3. kat 20 numaralı daire. Erkan Karanfil, C2 blok 3. kat 14 numaralı daire. Özkan Zengin ve hissedarları F1 blok 3. kat 22 numaralı daire. Yusuf Orçan, A2 blok 2. kat 10 numaralı daire. Furkan Aktemur ve hissedarları D1 blok 3. kat 10 numaralı daire. Ahmet Biber, C1 blok 2. kat 8 numaralı daire. Durdu Mehmet Çetinkaya ve hissedarları C2 blok 2. kat 9 numaralı daire.
Furkan Aktemur F1 blok 2. kat 14 numaralı daire. Ekrem Tolun C2 blok 3. kat 12 numaralı daire.
Filiz Aktemur, F1 blok 1. kat 6 numaralı daire. Halil Omuzbozlu, F1 blok 1. kat 7 numaralı daire. Tuğba Tüzün, C1 blok 1. kat 4 numaralı daire. Leyla İster ve hissedarları C2 blok 1. kat 5 numaralı daire. Aynur Sevim, F1 blok 3. kat 27 numaralı daire. Musa Gökhan Aktemur, C2 blok 3. kat 15 numaralı daire. İbrahim Bolat, F1 blok 3. kat 26 numaralı daire. Mehmet Yüzeroğlu ve hissedarları C2 blok 2. kat 10 numaralı daire. Soner Çiçek, F1 blok 2. kat 16 numaralı daire. Şems Sezal, F1 blok 2. kat 17 numaralı daire. Alaaddin Kılıçkıran, C1 blok 2. kat 9 numaralı daire. Son hak sahibimizin konutunu belirliyoruz. Fatih Kuvanç, C1 blok 3. kat 14 numaralı daire. Evet kıymetli Kahramanmaraşlı hemşehrilerimiz, Kahramanmaraş 12 Şubat 12. etap kentsel dönüşüm projesi kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde 10 ve 11. etap kentsel dönüşüm projesi kura çekişte tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.